Alo sevgilim.
Ofise gelip seni alacaktım ama biraz geç oldu. Çıkmadın değil mi? Yoldayım ben.
Ay maalesef çıktım. Ya Demir, biliyorum yorgunsun. Sabah da erken uyandın ama ben dayanamayıp bu akşam için plan yaptım. Yorgun musun çok? Halin var mı, ne dersin?
Senin için her zaman halim var. Söyle bakalım. Neymiş planımız?
Söylemem. Sürpriz. Ben sana konum atacağım, geleceksin.
Oo Selin Hanım. Bir sürprizler, bir gizemler falan. Dur bakalım ne çıkacak altından.
Gelince görürsün.
Bu arada İbolar falan bu sürprize dahil değil, değil mi?
Ay yok değiller. Bu sefer baş başayız.
Nihayet. Güzel. Bak sevdim şimdi bu sürprizi. Gönder bakalım buluşacağımız yeri.
Tamam birazdan gönderirim. Geç kalma ama. Çok öpüyorum.
Gelince göreceğiz bakalım. Çok mu öpüyorsun, az mı?
Ya Demir, kafamı karıştırma. Hadi tamam, kapatıyorum. Ay.
Şu neşene gölge düşmeyeceğini bir bilsem. Bir nefeste anlatacağım hepsini ama. Of Selin of.
Hoş geldin sevgilim.
Çok da hoş buldum. Ama ben neden bu güzellikle ödüllendiriliyorum acaba şu an?
Çünkü bugün Artemim Yapı'ya ilk büyük müşterinizi alışınızı kutluyoruz. Bir de
Bir de
ben hep aşık olduğum adamla tekneden gün batımını izlemek istemişimdir.
daha önce hiç yapmadın mı? Yani tekneden gün batımı izlemedin mi? Daha önce aşık olduğun bir adamla.
Hiç. Asla.
Ne yaptın? Karadan mı izledin? Aşık olduğun adamla.
Demir, şu an romantizmimizi bozuyorsun.
Ya, yok yok, bozmuyorum. Tamam.
Ya neden bir adam böyle bir güzellikle gün batımı izlemek istemez ki? Nasıl tiplerle çıktıysan artık. Yani demek istediğim adam sevgilisiyle bir gün batımı bile izlememiş. Olmazmış zaten ondan. Ya da hiç olmamış olabilir mi acaba böyle biri?
Belki de adam o kadar gevezedir ki her seferinde gün batımını kaçırmışlardır.
Evet. Mesaj alınmıştır. O zaman hiç bölmeyelim. Buyurun. Devam edelim tekneye. Selin,
Hı.
benim sana bir şey söylemem lazım.
Söyle. Demir?
Selin, Eylül benim eski nişanlım.
Nasıl? Ne?
Bak, o benim sevgilimdi. Uzun zaman önceydi. Nişanlandıktan hemen sonra ayrıldık. 2 yıl önceydi.
Eylül. Bizim şirketteki Eylül yani. Yani siz ikiniz... Sen onunla...
Bak, Selin, sana bunu söyleyecektim. Sen engel olmasaydın söyleyecektim. Selin, bak, yemin ederim artık umurumda bile değil. Bitmiş gitmiş bir şey.
<laughs> Ben şu an ne yaşıyorum ya? Ben yine kabus görüyorum herhalde değil mi Demir? Demir bunların hiçbiri gerçek değil değil mi? Söyle.
Ben özür dilerim. Çok, çok özür dilerim. Sana daha önce söylemeliydim.
Sen durdun, durdun, durdun. Söylemek için bu anı mı buldun? Sen benim dünyamı yıkmak için benim hayalimin gerçek olduğu bu anı mı seçtin yani? Demir, şu an ne düşünüyorsun?
Seninle izleyeceğim şeyleri. Gün batımı, gün doğumu, ay tutulması, kuzey ışıkları. Selin, ben bu mutluluğu hiçbir şeyin bozmasına izin vermeyeceğim. Söz veriyorum.
Sen hiç benim sinirimi bozacak bir şey de mi söylemeyeceksin?
Söylemeyeceğim.
Hiç mi? Ceketini al Selin. Güneşe çıplak gözle bakma Selin. Karda yuvarlanma Selin. Hiçbirini mi?
Hiç. Seni çok seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.